otuz iki yaşımda Türkiye'ye geldim.
Türkiye'ye geldiniz.
Türkiye'ye geldim. Dolayısıyla bir tiyatrodaydım. Buraya geldikten sonra burada hani dizi anlamında bir şeyler yapmaya başladıktan sonra orada istifa ettim. Türkiye'ye geldim. Yani artık dizi yapmaya başladım ve on seneden beri tiyatro yapmıyordum.
Ama ne demişler Richie? Tanrı'nın hakkı üçtür. Artık bekliyorum. Hiçbir şeyin ters gitmesini istemiyorum Richie. Ah, Tanrı'nın hakkı üçtür. Evet, ben de bu fikirdeyim seninle. Bugüne mahsus. <laughs> Richie, sen beni... Yalvaracağım sana. Richie yapma. Richie, Richie, Richie.
Ölüme nasıl bu kadar hazır olabildin?
Öldürerek.
Öldürerek. Ne yani sen şimdi bundan zevk aldığını mı söylüyorsun?
İnsan zevk almadığı bir şey yapar mı?
Neden Ted?
Ne neden?
Neden? Bunca insanı neden öldürdün? Kaç kadını ve bir çocuğu öldürdün? Kaç kadını ve çocuğu öldürdün Ted? Kaç kadına ve çocuğa öldürdükten sonra tecavüz ettin? Kaç kadını ve o çocuğu sakladın? Sakladıktan ne kadar zaman sonraya kadar tecavüz etmeye devam ettin?
Richie Richie, bütün sorularım bu kadar mı? Başka soru var mı bekliyorum. Yok mu? Birinci sorudan başlayayım. Neydi birinci soru? <laughs> Sen ne kadar hassas bir adamsın böyle. Oh Richie, çok hassas. Yufka yürekli Richie. Dünyanın en saf erkeği Richie.
İnanamıyorum. Bir insan bunu nasıl yapar?